Nasılsın?
Sağ ol, teşekkür ederim.
Nasıl hissediyorsun kendini?
Sizi gördüm, daha iyi oldum.
Peki, bir muayene edelim seni. Bir şu kolunu kaldırır mısın amca? Havaya kaldır, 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 kaldır. Çok güzel. Diğer kolunu bir kaldır. Çok güzel. Yiyebiliyor musun? Nasılsın?
Yiyorum.
Yemek yiyebiliyorsun artık.
Evet.
Biz size getirdiğimizde hatırlarsanız yeme, içme, konuşma bütün yetilerini kaybetmiş durumdaydı.
Evet. Yürüyemiyor, desteksiz yürüyemiyordu.
Yürüyemiyordu. Evet, desteksiz asla yürüyemiyordu. Ee, aynen, aynen.
Yemek yiyemiyordu. Ee,
Konuşamıyordu. En son ım, haddelerde ilacını dahi yutamıyordu. Suyu dahi yutamıyordu.
evet.
Şimdi çok şükür.
İkinci hafta.
Evet,
Ha, kaç? Büyük mü mekan? Kaç kişilik? Osman Bey bize e, yaklaşık bir üç dört hafta önce başvurdu. Yakını Tülay Hanım getirdi. Bir trafik kazası geçiriyor e, birkaç ay önce. Çok ciddi bir beyin kanaması geçiriyor. Gittiği hastanede uzun süre yoğun bakımda kalıyor. Bu beyin kanamasına bağlı çok ciddi bir kafa içi basınç artışı durumu oluşuyor. Kafa içindeki basıncı düşürmek için iki taraflı kafatası kemiğini alıyorlar, e, karnına gömüyorlar ve buradaki basıncın azalması için, yani dışarıya doğru genişlemesine fırsat vermek için böyle bir ameliyat yapmışlar. Ama e, eve çıktıktan sonra Osman Bey'in durumu e, progresif olarak kötüleşmeye başlamış. İşte hastaneden çıktığında yürüyebilen, yemek yiyebilen bir durumdayken her geçen gün bu durum tersine gitmiş ve yemek yiyemez olmuş, yürüyemez olmuş. Yani o yapılması gereken amacın dışına çıkan bir ameliyat olmuş. Tam tersine dışarıya genişlemesi gerekirken beyin içeriye doğru genişlemiş ve içeride beyinde çok ciddi baskı olmuş. Yakınlarıyla beraber bu durumu görüştük, düzeltebileceğimizi düşündük. İki taraflı e, kafatası kemiğini tekrar yerine koyup o beynin beyin zarının üstüne bir yama yapıp beynin dışarıya doğru genişlemesine imkan verdik ve kafatasını tekrar e, bazı de düzenlemeler yaparak kranioplasti dediğimiz bir ameliyat bu. Kafatasını tekrar eski yerine koyduk. İki ameliyat yaptık. Artık konuşabiliyor, yemek yiyebiliyor, e, yürüyebiliyor. E, bunların hepsi ameliyattan önce yoktu. E, o beyin kanaması geçirdiği dönemden önceki haline geleceğini düşünüyorum. Kafatası kemiğini e, vücut koşullarında saklayabileceğimiz en önemli yerlerden birisi karın. Karında cilt altına koyuyoruz. Cilt altında orada beslenmesi devam ediyor ve steril bir ortam oluyor.
E, o saklayabildiğimiz uygun, uygun yerlerden birisi. Bir diğer yer de kafatasının üstünde başka bir deri altına da yerleştirebiliyoruz. O da bir başka bir yöntem. Ya da uygun soğuk depolarda, uygun sterilizasyon koşullarında da kafatasını saklayabiliyoruz. Ama en uygunu insanın kendi vücudunda olan saklama koşulları. Yani yaklaşık beş ay, beş beş altı ay kadar taşımış oldu. Tamamen yatalaklık dediğimiz sürece doğru giden bir süreç olurdu. Çünkü beyinde çok ciddi baskı vardı. İşte artık idrar kaçırmalar, yürüyememezlik, ağızdan beslenememezlik, konuşma bozukluğu, tamamen işte yatalak dediğimiz duruma giden bir e, tablo ortaya çıkardı. Tam biz sağ olsun yakınları bunu anlamışlar, keşfetmişler. Bence onlara da çok büyük e, önem vermek lazım. Bunu yakalamaları çok iyi bir şey. Çünkü biraz daha geç kalsalardı bizim yapacağımız ameliyattan da fayda görememezdik. Görememe ihtimali çok yüksekti.
Bir trafik kazası geçirdi. Ee, Onun mütakibinde beyin kanaması geçirdiğini söylediler. Ee, Bir ameliyat, e, acil bir ameliyatı aldılar. Onun sürecinde bir bir aya yakın yoğun bakımda kaldı. Yoğun bakımdan çıktıktan sonra evde gayet iyiye doğru gidiyordu. Tablosu falan iyiydi. Biz rutin kontrollerine götürüyorduk. Fakat bu konu hakkında hiçbir bilgimiz olmadığı için gün gün bu kafatası içine doğru çökmeye başladı. Artık yavaş yavaş bütün yetilerini kaybetmeye başladı. Konuşma, yeme, su içme, oturma, kalkma, bütün hayati fonksiyonları yavaş yavaş azalmaya başladı. Ee, bir tavsiye üzerine biz hocamızı bulduk. Artık tam yatalak olmak üzereyken yakaladığımızı söyledi hastayı. Biz alelacele buraya geldik. Hocamız gerekli bütün ameliyatları yaptı. Taburcu olduğumuzdan beri de e, hastamızın her geçen gün tekrar eski hayatına yavaş yavaş bir dönüş yapmaya başladığını fark ettik. Çok aktif, çok çalışkan bir insandı kendisi. E, tekrar çalışma hayatına dönmek istiyor.
Ee, içerideki basıncı düşürmek için bu kafatası kemiğini e, alıp, buradan alıp işte karnına görüyor, gömüyoruz hastanın. İki taraflı yaptığımızı düşünün. Burada e, beyin e, içerideki basıncı yenmek için dışarıya doğru genişleyecek ve içerideki basıncı düşürmüş olacağız. E, ama e, Osman amcada gelişen durum bunun tam tersi oluyor. Buradaki, şurada beyin zarı var. Beyin zarı bu beyine yapışıp tamamen içeriye doğru böyle bastırıyor ve beyinde tam tersine bir basınç artışı durumu oluşuyor. Bu karnında olan kafatasını, karnında burada alıyoruz. Ee, bu şekilde e, amcanın kafatasına yerleştiriyoruz. İçerideki basıncı da düşür, düşürmek için, eski haline getirmek için beyin zarını yukarıya doğru dikiyoruz ki beyin yukarıya doğru tekrar genişlesin diye. Bacağını kaldır bakalım amca. Şöyle düz kaldır. Güzel. Diğer bacağını kaldır. Çok güzel. İndir bakalım. Çok güzel. Dizini yukarıya kaldır. Çok güzel. Bunu kaldır.